Saadet Partisi Kadın Kolları Genel Başkanı Nurgül Beytiye Ekinci, Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasına ilişkin açıklamalarda bulundu.
Gözaltına alıyorsanız, aynı firmadan Elazığ Belediyesi alışveriş yaptığında, yolsuzluk yaptığında sadece gelin, o da bizim söyledikten sonra gelin mektup verin, yazı verin.
Başkan Ekinci, "Adaletsizliğe karşıyız ama yerli ürünlerin boykotuna da karşıyız, dedi.
Biz İmamoğlu konusunda da diğer konularda da tavrımızı net bir şekilde ortaya koyduk. Bu durumun siyasi olduğunu defaatle Genel Başkanımız ifade etti. Ama çıkıp da bugün muhalefetin yapmış olduğu özellikle yerli mallara boykot noktasını kabul etmemiz mümkün değil. Bunu birbirinden ayırmamız gerekiyor. İmamoğlu'na yapılan haksızlığın kesinlikle siyasi olduğunu çok iyi biliyoruz ki şu örnekle yola çıkarak, ki bunu Genel Başkanımız grup toplantısında defaatle açıkladı. Beşiktaş Belediyesi'nin alım yaptığı şirkete yaptığı çalışmadan dolayı ceza kesip bundan dolayı gözaltına alıyorsanız, aynı firmadan Elazığ Belediyesi alışveriş yaptığında, yolsuzluk yaptığında sadece gelin, o da bizim söyledikten sonra gelin mektup verin, yazı verin demekle bu olmaz. Yani burada hükümetin kesinlikle Beşiktaş Belediyesi CHP'li diye cezalandırmasını, Elazığ Belediyesi AK Partili diye korumasını biz asla kabul edemeyiz. Ama bununla birlikte CHP'den muhalif olarak şunu beklerdik. Bu bir haksızlıktı. Bu haksızlık ve adaletsizliğe topluca ses çıkaralım. Ama mesele sadece İmamoğlu meselesi değildi. Eğer sadece İmamoğlu meselesi olursa o zaman olayın Tayyip Erdoğan'a dönüşme meselesi vardır. Biz adaletsizlik mi? Kesinlikle karşısındayız. Biz liyakatsizlik mi? Kesinlikle karşısındayız. Ama bugün AK Parti'ye gönül vermiş ya da destek vermiş, ben yerli malları boykot etmem söz konusu olamaz. Zaten benim sanayim, ticaretim bitirilmek istenirken ve artı parantez 7 Ekim'den beri dünyada bir soykırım var ve bunun için herkes boykot çağrısında bulunuyor. Buna bir destek ve katkı sağlamazken kalkıp da yerli üretimi boykot etmek asla doğru değildir.